Selamun aleyküm gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir troll videosuyla daha sizlerleyim. Aşağıdan like, abone atarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanetsiniz gençler, görüşürüz. Evet hocam, ad Zaza, soyad Roş,
Up, oğluma rush you, excuse me, I make a very nice talk with you.
on iki on iki iki bin yok şurayı da amına koyayım. Boy bir altmış yedi. Irk Kürdistan. Dur. Kürdistan, Kürdistan yokmuş.
Yoruldum hayattan, nerede beni anlayan ya.
Buyurun beyler.
Ne yapıyorsunuz hocam? Nasılsınız, iyisiniz?
Bu kim ya? Yatan.
Benim arkadaş ya, onu ben kucakladım.
Hmm, anladım.
Buyur dostum.
Nasıl gidiyor? Nasılsınız?
İyidir senden.
İyidir vallahi, ne yapalım. Biz de böyle sunucuya yeni geldik biliyor musun? Şey pardon, sunucu demişim ya.
<laughs> Tamam sıkıntı yok. Tamam.
Dedik
Takılıyor öyle kendimize.
Bir alemlere akalım bir. Şehrin babası olalım dedik.
Ya Deniz in anasını siktiğim.
Şehrin babası mısınız?
Yani
Şehrin babası biziz ama.
Allah Allah.
Yapma yapma tamam yapma tamam yapma tamam yapma. Yapma.
Şehrin babası sizsiniz ha?
Aynen.
Bence şehrin babası benim.
Neden, Neden şehrin babası sensin?
Çünkü mesleğim babalık.
<laughs> O nasıl gülüş amına?
Sen bir daha gülme ya birader.
Komik niye güldün öyle, ha?
Reis komik komik adamsın ha. Yok lan harbi komik adammışsın.
Vallahi komik miyim sence? Daha fazla şaka öğrenmek ister misin?
Kesene, şey. Öğretsene.
Öğret, öğretsen abi merak ettim.
Öğreteyim kardeşim sana. Güzel şakalarım var. Gel şöyle sana güzel bir şaka göstereyim gel.
Geleyim.
Oğlum, Oğlum
bandik bandik atmasın adam lan.
Eğil bakayım bir. Eğil.
Pandik mi atacaksın lan?
Eğilmem, eğiltirim.
Hayır hayır, şaka yapacağım şaka. Ben şakacıyım, şaka yapacağım. Eğil bakayım.
Yok reis ben eğilmeyeyim.
Kardeşim al şunu, al şunu, al şunu. Oh, tut öyle.
Reis bak.
Tut.
Olmadı şimdi.
Lan cevap verme, tut lan. Tut lan. Amına koydum. Lan aa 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 onu çekme, onu çekemezsin, onu çekemezsin, onu yapamazsın, onu yapamazsın.
Onu yapamazsın kanka, onu yapamazsın kanka, onu yapamazsın kanka.
Ya kanka, onu yapamazsın. Senin
Onu yapamazsın. Amına kodumun çocuğu. Onu yapamazsın. Amına kodumun çocuğu. Tamam abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım.
Polis, polis yardım et, polis.
Abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım abi. Abi şaka yaptım abi.
Polis yardım et, polis. Yardım edin. Ya böyle böyle sunucunun polisini sikeyim ya.
Sıkıntı yok memurum.
Aman dilo yaman yaman.
Memurum. Hop.
Sakin olun, sakin. Çek sen bakayım. Oğlum çeksene sağa. Lan sağa çek. Buyurun polis bey.
Buyurun komiserim.
Buyurun.
Bir şey diyeceğim. Bu ne lan?
Ne?
Komiserim.
İstediğimiz gibi.
Şu beyazlığı çekiyordu şu.
Komiserim onu alın. Bizim, bizimle ne alakamız var?
Çekebilir.
Ne?
Bizimle alakamız var. Adam belki bana çekmiştir. Nereden biliyorsun?
Pardon pardon. Niye ha, niye hareket çekiyordun? Ananın. Oha, onu yapamazsın kanka.
He, onu yaptık ya.
Onu yapamazsın kanka.
Vallahi yaptık. Söyle Ali.